Cihan.
Üste durma, üste durma, alta geç, alta geç.
Abi şuradan böyle.
Ha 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 ha.
User in your channel timed out.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Güzel ya. Güzel görünüyor.
Abi beni bırakın, ben denize gireceğim.
Yavrum aman.
Tamam.
Selam birader.
Oğlum bu elinde sonunda denize gidiyor. Oradan yüze yüze denize.
User joined your channel.
Tilki komutanım. Sorumluluk sizde değil mi?
Sorumluluk bende.
Anlaşıldı.
Komutanım yüzme izni istiyorum.
Keşke o roketçi
Oraya girdiği anda var ya, Amerikalılar bizi siker.
Piknik yapalım. Karpuz varsa nehire atalım karpuzu.
Karşımda duran kim?
Söz sana bak, mangal seti getireceğim yarın İstanbul'da.
Kim?
Tamam.
Yapmazsan orospu çocuğusun.
Tamam. Yarın geleceksin ama bak. Çıkacaksın, uyanacaksın bak.
Ha, Cihan.
Bir şey diyeyim mi Eray?
Ayaktakiler otursun.
Ama bir gün göreve gitmeyelim ya. Bir kere bir şey yapalım.
Cihan'la özel bir şey konuşuyoruz şu an, bir dakika.
Telsiz kapat.
Şapırdatan gerizekalı kim?
Anne.
Operasyondan sonra bir Ankara'ya mı gitsek? Ne yapsak lan? Aspava'ya gideriz.
Keçiören.
Kaptan klimayı aç.
Kaptan klima. Kaptan arka kapı.
Orospu çocuğu cehenneme gönder. Klimayı.
Seni bir sikerim, hayatım boyunca unutamazsın.
Sesim geliyor mu?
Beyler. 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 Susar mısınız 2 dakika? Gereksiz konuşuyoruz şu an.
Ya işte amına koyayım. Sürmeyi de bilmiyor ki.
Ya ben buraya otobüs şoförüyüm diye geldim. Amına koyduğumun araba sürüyor. Ben ne yapayım?
Şu kim o? Kapat şu mikrofonunu.
Beyler sus artık, sus. Kapat sesini.
Atan. Atan.
Sesim geliyor mu?
Biz niye sivil konuştuk ki ya?
Alo, sesim geliyor mu?
Dünyanın sonuna doğmuşsun.
Sayın yolcularımız, Afganistan-Filistin arası otobüs yolculuğumuza hoş geldiniz. Yaklaşık 15 dakika sonra bir yemek servisi yapılacaktır.
Afganistan Filistin arası kaç kilometre biliyor musun?
200 IQ.
Gidiyoruz.
Afganistan Pakistan arası yolcu. Dur oğlum.
200 IQ.
Sayın yolcularımız.
Senin coğrafya hocanı sikeyim.
Arası konuşma. Sayın yolcularımız, Afganistan ve Pakistan arası yolculuğumuz başlamıştır. Lütfen.
Ya muhabir öyle mi konuşur? Otobüs muhabiri öyle mi konuşur?
Beyler ağzını açan uyarı yer. Tamam Bartu uyarı yiyorsun.
Burada Batuhan yaptı onu.
Tamam Batuhan mı yaptı? Uyarı yiyorsun o zaman.
Ben de yiyebilir miyim? Ben yarram ya. Dur veriyorum kendime.
Beyler ben otobüs yolculuğunda şapırdatarak yemek yiyen, horlayan dayılarım bekleyin.
Veysel abi yorulmadın mı ayakta?
Alışkınım.
Ya yeğenim yemek var mıdır ya? Keh var mı?
Sen de yorulmuyorsun bak. Ayakta duruyoruz işte, ne güzel.
Var mı yeğenim?
Ben yorulmadım. Sabahtan beri ayakta çalışıyorum.
Evet neyse ben uyuyorum. Hadi.
Makine tüfekleri soplayacağım.
Batuhan komutanım siz uzuna cevap verin.
Dinlemedeyiz, devam edin. Şu anda otobüse geri dönüş yapıyoruz.
Hortlayan kimse ağzına çorabı sokarım.
Ben
Adamın bu arada kalenin içi söyle bozulmuş ki.
Ben otobüslerdeki amcalarım abi.
Bir dakika dur. Bekleyin bir dakika dur.
Tavuğum var, tavuğum var böyle.
Otobüsteki kimse amca.
Araba ne?
Evet dondu.
Eray düştü.
Ben tavuğum var.
Bir dakika dur dur. Dur dur Eray.
Eray dur. Eray dur.
Lan dur! Lan fren tutmuyor işte gerizekalılar yürüyün ya. Kamil Koç oğlum bu.
Ya oğlum bak ben gene yürürsem vallahi buradan roket atarım kafanıza ha.
Sen mi düşün?
Ya ben indim oyundan düştü diye şey yaptım. Dedim ben geçeyim şeye diye indim o yüzden.
Günaydın Eray,
Gerekirse ineyim istiyorsanız Kanal 2'den konuşuyorum bu arada.
Ben de 2'den konuşuyorum. Ben de 2'den konuşuyorum. Eray başka biri geçsin direksiyona. Sen düşüyorsun. Takılıyor sürekli.
Aynen. Ben Direksiyona, sal bir ya.
Geçeyim mi ben?
Artık gideceksin koydum kardeşim.
User left your channel.
Durun ben de bekleyin ben çayımı içeceğim, bekleyin ben çayımı içeceğim.
User joined your channel.
Lola olmasın. Senin şarj aletini sil. O kadar bayağı
Ben otobüs yolculuğunu
User left your channel. User joined your channel.
Beyler.
Batuhan. Çay kahve mi? Bilemedim su veriyorum.
Üzülüyordum oğlum ya. Ben çayımı içmeden.
Ömür.
Ha?
Eskiden hani hatırladın mı buraları hep otobüste falan?
Makineyi bozdu gerizekalı.
Eyvallah. Yavaş lan yavaş.
Beyler haritadaki gideceğimiz yolun her yer ünlem biliyorsunuz değil mi?
Karttan 50 lira çekti amına.
Bir haritanızı açsanıza.
Kayhan sana tek bir şey söyleyeceğim. Bu otobüs patlarsa gel beni sik.
Abi
Beyler toplanın.
patlamazsa gelin beni sikin abi.
Abi müsait bir yerde.
Müsait bir yerde.
Beyler müsait bir yerde değiliz beyler. Bu Afganistan Filistin.
Ömür sağ çek.
Ömür düğmeye basıyorum hadi.
Atan aşağı in.
Görüşürüz.
Beyler patlayalım. Bakın patlayalım. Şuradaki cam kırma çekicini götüme sokuyorum.
Dur dur Ömür dur.
Kim bastı lan düğmeye? Gereksiz yere basmayın.
Beyler müsait bir yerde yapmayak. Bu Filistin ve Pakistan arası otobüs olsun abi. Pardon Filistin Afganistan. Benim Ben otobüste Kürt amcayım.
İnşallah Eray'dır.
Değil. Kadir.
Beyler makineyi bozayım mı?
Ben otobüsteki Kürt amcayım.
Beyler makineyi bozayım mı? Makineyi bozayım mı?
Abi benim akbilim yok biri bassın.
Senin koyacağım freni sikeyim camdan.
Bindim bas.
Beyler beyler beyler. Akil yapmayalım. Filistin
Yaklaşmayın valla tek düğmeye gidersiniz. Hepiniz. Orospu çocuğu.
Beyler dışarıdakiler binebilir misiniz hemen? Hadi bitsin şu görev hadi.
Hadi bin
Patlatacaktım aracı ya.
Bin.
Ya yeğenim bir tane yetiştirmedin ya.
Hadi bin.
Bir dakika dur. Cihan da binme. Herkes bin tamam devam.
Abi %100 patlayacağız.
Kim şoför kim şu an?
Ben.
Hiç durmadan dümdüz devam etsene.
Benim arkamdaki
Patlayacağız %100.
Orospu çocuğu çubuğa sus artık sus.
Ya hayvan ne oluyor be?
İşe basmayın lan.
Bunlar her zaman olur ya.
Ya sus verme rapor devam et.
Ömür.
Ha?